Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte bir helikopter düşürelim dedik.
Çekiyorum.
Beyler herkes gelsin dışarıdaki sulara.
Aha geliyor.
Kanka adamı çekemiyorum. Sniper güçleri.
Tutturdum tutturdum, geliyor.
Nerede?
Tam üstümüze geliyor.
Aşağı aşağı inin aşağı.
Gelsin. Gelsin gelsin. Aşağı inin. Evet.
Kaçırmayın.
Heli is coming.
Ben daha tutturdum.
Niye attım lan ben? Ha iki. Roket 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 roket.
Hepsini tutturuyorum.
Roket beyler. Herkes siper hazır roket.
Siperlerin siperlerin.
Asik. Ölüyorum.
Siktir, mermi bitmiş.
Düşecek.
Roket.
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 Düşürdü beni. Gidip lootumu alacağım hemen.
Kanka bu adam özelden beni atıyor.
Beyler surların etrafına dönün, zaten alırsınız orada.
Lan bana sıkıyor, canım az.
Vurun vurun vurun.
Roket roket.
Roket is coming.
Mevzilenin.
Sık sık.
Bas siktir, burası ne lan böyle?
Cehenneme dönmüş lan bura. Ne bok yiyeceğiz? Bura cehenneme dönmüş.
Düştüm lan, kaldırın beni.
Gel gel.
Düşecek.
Abi tepem var, tepem tepem.
Gel gel.
Evin arkasındayım.
Çık çık çık, beyzi çık oradan, beyzi çık.
Roket is coming. Roket atacak mevziler.
Roket geliyor.
Ben hepsini tutturuyorum beyler, hadi.
Süper süper süper.
Canı az.
Ananı ölüyorum ben. Ben öldüm.
Beyler çok ölüyorsunuz.
Açıdayım.
Aa, AK kırıldı lan.
Şey o küçük evde bende AK vardı üzerimde. Al.
Buna koyayım. Nasıl yandı o?
Ben eve kadar nasıl koşacağım?
Hiç yok bende ya.
Kulede olan var mı lan? Kule. Roket.
Ben kuledeydim de çıktım şu an.
Abi buraya cehenneme döndü.
Roket roket roket.
Abi nasıl çıkacağım?
Cehenneme döndü lan bura.
Aa ben tutam niye vuruyorum sana?
Abi şeyden çıkamıyoruz ki.
Yanıyorum. Eve giremiyorum eve.
Evden çıkılmıyor abi.
Evdeki şeyleri alın, keleşlerle sıkın ya.
İşte giremiyoruz ki eve.
Abi şuraya.
Her yer yanıyor.
Dışarıda olan yok mu lan?
Ben varım.
Sıkıyor sıkıyor. Ha. Düşeceğim ya.
Roket.
16 can.
Dışarıda dediğin neredesin abi?
Dışarıda TP atabilirsiniz.
İyi bir yere geç abi.
Yolla sen.
Attım.
Geliyor.
Mermiler nerede?
Roket olabilir mi?
Roket. At abi.
Aa siktir. Roket attı ya. Ağzına.
Sniper'la sıkmaya bak.
Gel gel gel. Çıkarız çıkarız. Base ben çıktım.
Abi takıldım ya. Ağzına. Geldiler geldiler.
Beyler şeyine tutturmaya çalışın.
Roket. Roket is coming.
Roket.
Roket.
Allah ölüyorum.
Hadi ya düş artık.
Az kaldı az.
4 kere vurdum lan.
Mermim bitti. Abi ben vefat. Ben gel. Ben
Ben bir daha döneceğim bana.
Mermi getireyim ben size gençler.
Çok pis damage vuruyor ya. Az canı kaldı yalnız ha.
Deli gibi tuttururum lan.
110 canı falan var.
Ben mermi getireyim, bekleyin.
Abi bana AK de getir eve gittiysen.
Tamam. Getireceğim.
Rocket is coming.
Hiçbir şeyim kalmadı. Okla dalıyorum.
Bir şey diyeyim mi? Eve roket atınca sandıkları kırmış ha bak o yaptığımız yerde.
Heh. Harbi mi?
Tüm silahlar yere düşmüş, onlar kaybolacak.
Bak girdi.
Sıkın acılar, durmayın durmayın. Bırakın.
Yanıyor yanıyor. Düştü düştü düştü.
Düştü.
Kafama düştü lan, kafama düştü.
Düştü mü heli?
<laughs> Aynen düştü.
Düştü abi.
Kafama düştü.
Abi hemen silah getirmen lazım.
Durun oğlum getireyim.
Kim çıktı? Oğlum helikopter kafama düştü lan.
<laughs>
Allah'tan ölmedim ha.
Ya of, server'a
Buradaki lootları topluyorum.
Şimdi adamlar gelecek hacı.
girmiyor galiba.
Dikkatli olun.
Beyler mevzileri.
Lootlarımızı toplayın. Bizim dışarıda çok lootumuz var bak, her yerde loot var bizim.
Aynen. Abi 556 kalmadı mı ya? Ha varmış.
O küçük evde vardı benim üzerimde.
272 tane. 272 tane varmış.
Abi taş var mı?
Ateş yaptık mu ya?
Taş lazım. Taş var mı? Taş.
Beyler kulelere çıkın yavaştan.
Aha adam. Ha sen misin? Tamam.
Şunlara baksana, cayır cayır amına.
Dur dur zorlama zorlama hiç zorlama.
Benim şurada bir loot olacak, onu alayım.
Şöyle koyayım da.
Şuraya bir tur koy şuraya da. Gel gel. Şuraya koy gel.
Beyler gank yemeyelim. Adam mı geldi?
Öldürdüm.
Ana adammış.
Ben AK falan topladım hepsini, rahat olun.
Şuraya sur koy bak. Git git git.
Sur yok bende daha.
Gel gel. Buraya buraya.
Daha sur yok. Sur yok.
Yok mu?
Server'a girmiyor ya.
<laughs> Biz lak yok.
Etrafa çok iyi bakın beyler.
Oğlum ölmedim var ya çok şanslıyım ha.
Bir kişi bile geçirmeyin.
Kafama düştü hele çünkü.
3 kere öldüm amına, salak gibi oynuyorum.
Ali abi nerede?
Geliyorum geliyorum.
Fazla yaklaşmayın, daha geç sönüyor loot bak, ona göre.
Anıl where are you?
Çok yaklaşmayın loot'a.
Ya silah arıyorum şu an. Şeyde, evde.
Gel vereyim var üstüne.
Tamam gel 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 gel.
5 tane keleş var üstünde amına koyayım.
Tamam. Yaptım bir saniye.
Bizim lootları da toplayın abi bak, kulede falan ölen varsa.
Kulede ölen olmadı galiba.
Ben yerde topladım ama aldım.
Adam mı? Oh. Tamam.
Güzel güzel düşürdük.
Aynen.
Vallahi her roketi yedim ya. Surun arkasından da vuruyor abi.
Yanlış.
Ben hepsini tutturdum lan, çok güzeldi.
Ben bir tane bile yemedim ya.
Abi sur taktiğini yanamadık ki.
Etraf cehenneme döndü ya o sıra çok güzel oldu.
Biz zaten base'de bizim evin içinde kaldık. Orada bütün roketleri yedik.
Aynen.
Kayıttasın değil mi şu an?
Kayıttayım kayıttayım.
Siz çıkamadınız herhalde.
Hallettin değil mi kaydı?
Aynen oğlum, videodayım hala. Sıkıntı yok. Selam söyleyeceğim.
Yok.
Buradan teyzelerime, amcalarıma selamlar.
Oradan
<laughs>
Selamlar.
Ben Amerika'dan geldim.
selamlar.
Nasıl çok soğuk ya.
Aleykümselam.
Can abi Almanya'dan geldim, beatbox yapacağım.
Gerizekalı.
Uzaklaş loot'tan, uzaklaş.
Abi 4 saattir bu şeyi bekliyoruz arkadaşlar, heliyi.
Aynen. Ben küre tarafına bakıyorum ben.
Ya 3,5 saat.
Yok abi harbi.
Adam geldi bir tane.
Vur.
Bak baba.
Dur ben de alacağım.
Mermi harcamamış ya, çöp at.
Dur dur trolleyeceğim bekle. Lan oğlum.
Kimmiş?
Kim düştü?
Yine aynı adam gelmiş.
Adam.
Adam adam.
Loot'a yaklaşmayın.
Ya tükürün de şu sönsün ya.
Sönsün direkt vuracağım ha.
Gelin işeyelim beyler üstüne.
Ay harbi iş. <laughs>
Hadi. Foşur foşur.
OTD yok mu ya?
Yok tepe bak.
Geçti herhalde.
Allah kahretsin var ya.
Şunu alın bak.
1 derece çok soğuk diyor ya.
Ne oldu abi, ne yapacaksın ki?
33 yanı kaldı.
TP atacağım eve. 0 derece çok soğuk.
Ha. Ne için TP atacaksın ki?
Ben şeydeyim. Ana base'deyim.
Aa, bir tane şey sönmüştür. Alayım.
Dur ilk önce videoda göstersin.
Metal mi geliyor?
Dur dur aynen videoda göstereyim, alma. Nerede?
Tamam.
Allah kahretsin.
Şu ama etrafı yanıyor bak, şu.
Etrafa iyi bakın hacı.
Aa, yaklaşmıyor yaklaşmıyor yaklaşmıyor. Etrafı kollayın beyler.
Can gidiyor mu? Gitmiyor ki, bakabilirsin.
Gidiyor gidiyor. Gidiyor kanka.
Gitmiyor bende.
Can
Ha, açıldı
Al.
git.
zaten.
Sadece mermi çıktı beyler.
Söndü söndü.
Tamam, sadece mermi çıktı.
Keleş çıktı.
Bu chest sadece mermi.
Sadece
Tamam toplaşmayın lan.
Söylüyorum.
mermi ya.
Diğer ikisine demeyin, bekleyin.
Sadece mermi olan aldım.
Az çıkın şöyle açılsın rahat rahat.
İyi çıktı lan mermi.
Oğlum sıktığımızdan daha az çıktı ama.
Aynen aynen güzel mermi çıktı. Yo.
C4 falan çıkıyordu la bir serverda. 4-5 defa helikopter çıktık.
Bundan da çıkabilir.
Düşürdük. Başka serverda.
Aa söndü.
Abi birisi söndü.
Aa hiçbir şey ya.
Hadi bakalım.
AK ve 14 PB.
Hadi benim 249 ya.
Sonuncu kaldı.
Benim 249 çıksın şundan da.
Hadi C4. Hadi C4.
Ne C4'ü be.
C4 çıkabiliyor la. 100 C4 çıktı bir serverda ama 11 x'ti.
Roket çıksın. Roket.
11 x diyorum. Hani 11 x'ti.
Kara kutu nereye düştü onu getir.
Helikopterden ne çıktı?
Ne?
Kara kutumu kestiler ya.
Kara kutu. Bilmiyorum ki.
Sönecek şimdi beyler.
Bir kara kutu.
Biri bir yere vuruyor. Bizden mi?
Hı hı.
Beyler bakmayın, heyecanlı olsun. Bırak bırak bakma.
Söndü.
Biri.
Aa hiçbir şey.
Ananın şeyi.
Dur alma alma, ben de bakacağım, ben de bakacağım, ben de bakacağım. Allah belanı.
Susturucuyla holosight kanka. Holosight'la susturucu.
Aa şunları kırın hacı. Yerde bende eşya yok.
Nerede?
Bak burada. Gözükmüyor mu?
Ne?
Bir şey veriyor mu ki onlar?
Ne o?
Dene ve kapı.
Bu vermez ki.
Falan.
Gitmiyor ki canı sağ.
Canı gidiyor.
Bu vermez vermez.
Ver.
Bir şey yok.
O zaman home ev.
Aynen bir home ev çekelim.
Bir tane de patlatma videosuyla bitirelim.
En patlatma.
Can.
Tamam o zaman
Ha.
Ev patlatacak eşya yok ki.
durdurayım burada.
Nasıl yok? 35K kükürtümüz var.
Tamam 5 dakika sonra
O chestler kırılmıştı lan. Kırılan chestler aldı.
Tamam. Onları yerine koyduk.
Durdurayım ben şeyi. Ev bulunca yeniden başlatırız.
Tamam.
Bro, what's your name? What's your name?
Aldım aldım.
My name is Veshlis.
Rush please?
Veshlis.
Ah, okay.
Yeah, nice, yeah.
Yeah, where are you from? I don't know.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lithuania, Lithuania.
Oh.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu
Meet my friend, meet my friend.
Allahu Ekber.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Hey, hey, hey.
Adam orada lan.
Don't hit him, don't hit him. Sıkmayın lan adama. Bro, hey, hey. Are you Muslim?
Ya sizin
Yeah.
Oh, are you Muslim, yeah? Wow, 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 wow.
What?
Mermiler düşüyor.
Oh.
I can't hear shit because there is, yeah.
You believe God?
I was one.
Hi bro. Hi bro.
No, I don't. I want a gun. If you can trade me for money, I have to.
You don't believe God? You don't believe God?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Akbar.
I don't understand shit because there is so many shit happening right now.
Oh. Okay.
Allahu Ekber.
Bu ne oğlum, bu ne biçim şive?
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oh God.
Allahu Ekber.
Just listen, okay? Just listen.
Oğlum.
Just listen.
Okay.
Bro,
Okay.
Ha.
repeat after me, okay? Repeat after me.
Yo yo, uzaktan gelmiyor. Havaya sıktık ya, onlar düşüyor.
Yeah.
Adam
Eşhedü enne
I should. <laughs>
ilahe.
What the fuck is this?
<laughs> Repeat, repeat. Come here. Eşhedü enne.
<laughs> What the
Man, this is a believe that. Okay, repeat. Eşhedü enne. Eşhedü enne.
I should
İlahe. İlahe.
Ilahe.
İlahe.
Lahe.
İllallah.
havaya sıkıyoruz beyler illallah.
Iloha.
İllallah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Beyler aşırı derecede sıkmayın, AK direkt kırılıyor.
Okay. What just happened?
Now sünnet time. Sünnet time, okay? Ali abi satırı getir, Ali abi.
<laughs>
Satırı getir Ali abi.
Okay.
AK alev aldı.
We are ISIS.
Okay, sünnet time.
We are ISIS.
We are eat pipili pilav, pipili pilav maybe.
Oh.
Oturtma maybe.
Okay.
Show us your
So.
<laughs>
S.
Hey, show me, show me, show me, show
Nah.
Show us, show us, show us, show us.
me. Yeah, you are, show me.
Yeah, yeah.
Oh my God, man, what the fuck is this?
Allah Ekber.
Allahu Akbar.
Şuna vurmuş, şuna vurdu.
Good job. Okay, bro, you can go, you can go.
Aleykümselam.
Goodbye. See you.
Oğlum İngilizce diyor.
Yeah, well, guys. No, baby.
Have a good time. Have a good time. Go, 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 no, go, go, no one, no, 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 no.
I have 2000 TL or money.
No money, no
Oh, really? Really?
Okay.
money. Get out of here.
Okay, wait.
Get out of here.
Send me, send me, send me, send me, send me.
Get out.
I can give you bolt action.
How?
All, all, all of.
O siktir lan.
Yeah.
Raid Life'ı vurdu mermi.
I can give you bolt action.
How do you send it?
Siktir lan pezevenk, seninle mi uğraşacağız?
<laughs>
Ver.